Kumarcılar Hanı, Kuzey Lefkoşa Asmaaltı Meydanı'nın kuzeyinde yer alan tarihi bir handır. İlk inşa tarihi kesin olarak bilinmemekle birlikte on yedinci yüzyılda yapıldığı sanılan Orta Çağ'a ait kalıntılar üzerine inşa edilmiş olup Osmanlı dönemi şehir içi ticaret hanlarının tipik bir örneğidir. Büyük Han'dan sonra gelen en büyük handır. Osmanlı döneminde Kumari Han ile Kumarcı Hanı adlarıyla bilinmekte olup Kılıç Ali Paşa Vakfı'na aitti. bin yedi yüz kırk sekiz yılında Kılıç Ali Paşa Vakfı'na ait olan han, zamanla Derviş Paşa'nın kardeşi Fuat Tüccarbaşı'na ait özel bir mülk haline gelir ve bu şekilde sürekli el değiştirmiştir. Kumarcılar Hanı, halk arasında Seyyar Çalgıcılar Hanı ya da Kemaneciler Hanı olarak da bilinir. Tipik Osmanlı mimarisi özelliklerini sergilemektedir. Orta Çağ'a ait kemerli bir kapıdan geçilerek iç bahçeye ulaşılmaktadır. İç bahçenin etrafını çevreleyen alt kat odaları depo ile ahır amaçlarıyla kullanılırken üst kat odaları da yatı amacıyla kullanılmaktaydı. Kesme taştan yapılmış, yamuk planlı, küçük ebatlı bir yapıdır. bin dokuz yüz ellilerde İngiliz döneminde yapılan restorasyonlarda bazı özgün kısımları zarar görmüştür. Tarihi fotoğraflarında basık kemerli olan giriş kapısının yine aynı dönemde sivri kemere dönüştürüldüğü düşünülmektedir. İki katlı ve iç avlulu olan bu yapıya Asmaaltı Meydanı'na açılan kemerli bir giriş kapısından girilmektedir. Orijinal olmayan bu kapı sonradan onarım görmüştür. Girişten sonra görülen ve kenarları madalyonlar ile süslü ikinci kemerli kapı ise Osmanlı mimari üslubuna uygun olmayıp Orta Çağ'a aittir. Bu da bizi hanın Orta Çağ'a ait bir kalıntı üzerine yapıldığı görüşüne itmektedir. Giriş eyvanından yamuk planlı iç avluya girilmektedir. Hanın yaklaşık elli iki odası var idiyse de günümüze gelebilen orijinal oda sayısı kırk dörttür. Alt kat odalarının dışa açılan birer küçük mazgal penceresi vardır. İç avlunun güneydoğusunda bulunan ve han'a sonradan eklendiği belli olan bir merdivenle üst kata çıkılmaktadır. Üst katta basık kemerli giriş kapıları ile girilen beşik tonozlu odalar bulunmaktadır. Bu odaların bazıları ocaklıdır.
Zaman süreci içinde çeşitli onarımlar gören Kumarcılar Hanı, özelliklerinden çok şeyler yitirmiş olmasına karşın gerek ölçeği ve gerekse değişik mimarisi ile ilgi çeken eski Türk eserlerinin başında gelmektedir. iki bin on bir yılında Türkiye Cumhuriyeti Yardım Heyeti'nden finansal destek sağlanarak Kumarcılar Hanı'nın restorasyonuna başlanmış ve iki bin on altı yılında restorasyonu tamamlanmıştır.